Oldu sefa. Allah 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 Allah.
Hak için olsun, seyir için olmasın. Semaları saf olsun, günahlar af olsun.
Muhammed evine gitti, Ali Hakk'ın tavaf etti, hatemi önüne koydu, dedi saddaksın ya Ali, evvel sen, ahir sen, zahir sen, batını sen, cümle sırlar sana ayan, dedi Şahı Evraye, Şahatayım vakıf oldum, ben bu sırrın ötesine, hak sözü inandıramadım, özü çürük evraha. Allah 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 Allah. Hak sözü inandıramadım, özü çürük evrah. Allah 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 Allah.
Hizmetlerinizi kabul yüzünü ak ede. Semamız sema sahibinin defterine yazılan. Ya Cehü Mümine Ya Ali.
Ya Allah, ya Muhammed, ya Ali.
Bismillah Allah. Bir üç bacılık güruhuna acılık, kırklar cemde süpürgedik, süpürgecilik. Süpürgeyi vurdu Selman, kör olsun Yezdi Mevlam, zuhur edip gelecek Mehdi sahibi zaman. Allah eyvallah nefes peygamber hüküm.
Bismillah kabul ve makbul ola. Allah'ın bizleri arsıza, yüzsüze uğratmaya. Hizmetiniz kabul, yüzünüze kola, semalarınız hizmet sahibinin defterine yazıla. Ya Cehü Mümine Ya Ali.
Sakacıyı alıyoruz. Evladı İmam Hüseyin. Lütfuna muhtacız, eyle ihsan ya Hüseyin. Derdimize senden derman eyle derman ya Hüseyin. Gayriye muhtaç eyleme sevenler el aman. Sen medet kıl bizlere her vakit ya Hüseyin. Set hezarın lanet olsun ol güruhu delale. Ahtı bozup şehit kıldılar onlar seni ya Hüseyin. İsmi pakın aşkı için zikredeni koyma zulmette hergiz.
Allah Allah.
Ber murat etti dey gilyan ile ağlayanı ya Hüseyin. İzniyle su tapşırdım aşkına vermek için. Aşkınla içenlere kıl avı hayat ya Hüseyin. Ber cemalı Muhammed, ber kemal İmam Hasan, İmam Hüseyin, İmam Ali pir bilip veren Muhammed Mustafa'ya ve ehli beytine canı gönülden bir selavat. Yüce Allah'ın selamı ve rahmeti Muhammed Mustafa'ya, Ali el Murteza'ya ve onun evlatlarına olsun.
Erenler şemile pervane geldim. Baş açık yanlayak divana durdum. Şehri şehre kattım tez iktidarın. Derem, derem bir yudum su ver Kerbela'da mervanlar emre şehit olan imamlar aşkına. Saki İmam Hüseyin, mekanı cennet İmam Hüseyin. Onlar 12 imamlar hakkın sevgili yari. Onlar birlemiştir hakiki perverdigarı. Susuz şehit ettiler Ali evladı ol hanedanı. Derem, derem bir yudum su ver Kerbela'da mervanlar emre şehit olan imamlar aşkına. Saki İmam Hüseyin, mekanı cennet İmam Hüseyin. Onlar çok çektiler mihnet ile cefa belayı. Onlara nasip eyle bu Kevser sülelayı. Susuz şehit ettiler Ali evladı ol hanedanı. Derem, derem bir yudum su ver Kerbela'da mervanlar emre şehit olan imamlar aşkına. Saki İmam Hüseyin, mekanı cennet İmam Hüseyin. Şah Muhammed, Şah Ali'dir şahımız. Şah Hüseyin'e kurban olsun canımız.
Allah Allah.
Erenler dergahı bizim dergahımız. Derem, derem bir yudum su ver Kerbela'da mervanlar emre şehit olan imamlar aşkına. Saki İmam Hüseyin, mekanı cennet İmam Hüseyin. Şah Hatay'ım yana yana, yürek döndü bir yana. Lanet okuyalım Yezidoğlu Mervan'a, su vermediler Ali evladı ol hanedana. Derem, derem bir yudum su ver Kerbela'da mervanlar emre şehit olan imamlar aşkına. Saki İmam Hüseyin, mekanı cennet İmam Hüseyin. Selamullah ya Hüseyin. Selamullah ya Hüseyin. Selamullah ya Hüseyin. Ahmet-i Muhtar aşkına, Sadık-ı Sıdkı Selman-ı Pak aşkına, İmam Ali el-Mürteda aşkına, İmam Hüseyin Deşti Kerbela aşkına, Sakkayım ya İmam Hüseyin, Sakkayım ya İmam Hasan, kıl şefaat katresi düşene ya Hüseyin, yardım eyle Allah Allah diyene ya Hüseyin, Selamullah ya Hüseyin, Selamullah ya Hüseyin, Selamullah ya Hüseyin, Nur ol Allah, sır ol Allah, İçenler şifa bul Allah, derdimize derman, yaramıza şifa, hastamıza sağlık ola senden ol Allah.
Allah Allah. Allah Allah. Allah Allah. Allah Allah.
Hazreti İmam Hüseyin'den gelen en düz suyu ol Allah.
Allah Allah.
Bismillah, Allah Allah, Allah Allah. Hizmetler kabul ola, muratlar hasıl ola, divanı dergahta yüzünüz ak, özünüz pak ola, yaptığınız hizmetten hayırlar göresiniz. Rehberimiz Şah-ı Merdan Ali ola, hizmetiniz kabul, yüzünüz ak ola. Gerçeği mümine ya.
Bugün matem günü geldi, ah Hasan'ım, vah Hüseyin'im. Senin derdin bağrım deldi, senin derdin bağrım deldi. Ah Hasan'ım, vah Hüseyin'im, şehit olmuş Şah-ı Merdan, Şah Hüseyin'im, ah Hüseyin. Şehit olmuş Şah-ı Kerbela'nın yazıları, şehit düşmüş gazileri, Fatma ana kuzular, ah Hasan'ım, vah Hüseyin'im. Gökte yıldız paralandı, Şervan ana karalandı. Şah Hüseyin'im yaralandı, Şah Hüseyin'im yaralandı. Ah Hasan'ım, vah Hüseyin'im, şehit olmuş.
Kerbela'da biter yonca, boyu uzun beli ince, Şahatayım kararınca, Şahatayım ah aslanım var. Şehit olmuş İmam Hüseyin'e olan zulmattı. Gökte melek, yerde insan ağladı. Gökte melek, yerde insan ağladı. Gökte melek, yerde insan ağladı. Gidi kes ellerini doğradı. Gökte melek, yerde insan ağladı. Gökte melek, yerde insan ağladı. Gökte melek, yerde insan ağladı. Kesik başı ortalığa koydu. Ah Hüseyin, ah Hüseyin dediler. Siyah saçını alganlara yudular. Gökte melek, yerde insan ağladı. Gökte melek, yerde insan ağladı.
Gökte melek yerde insan ağladı. Dedem oğlu bak Yezid'in astığını, askerini çekti geldi üstüne. Böyle zulüm olur mu Ali dostuna? Gökte melek yerde insan ağladı. Gökte melek yerde insan ağladı. Gökte melek yerde insan ağladı. Çıkıp dört köşeyi seyran eyledim. Yaraların bana İmam Hüseyin. Yaraların bana İmam Hüseyin. Yaraların bana İmam Hüseyin. Dolaştım arşa yine sana geldim. Yaraların bana İmam Hüseyin. Yaraların bana İmam Hüseyin. Yaraların bana İmam Hüseyin. Şah Hüseyin'im attan düştü Sahra-i Kerbela'ya, Sahra-i Kerbela'ya. Cibril kurban var haber ver Sultanı Enbiya'ya, Şah-ı Merdan Ali'ye. Ya İmam-ı Mütakin Server Muhammed Mustafa'ya ve Ehl-i Beyt'in aşkına verelim canı gönülden bir selavat. Yüce Allah'ın selamı ve rahmeti Muhammed Mustafa'ya, Ali el Murteza'ya ve onun kutsal yüce değerli evlatlarına olsun.
Hatay yamuluya gider, ululardan uluya gider. Gafil olmayın gaziler, bu yol Şah-ı Merdan Ali'ye gider. Gafil olmayın gaziler, bu yol Şah-ı Merdan Ali'ye gider. Allah Allah diyelim, cem birine cem sonuna bir secde edelim.
Evet.
Allah Allah, Allah Allah, Allah Allah, Allah Allah.
Bismillah. Allah Allah, Allah Allah, Allah Allah. İbadetlerimiz kabul ve makbul ola. Meydanlarımız abad ola. Cemlerimiz kırkların cemi ola. Evrenin yaratıcısı Yüce Allah, Muhammed Mustafa, Ali el Murtaza bizleri şefaatlarından mahrum etmeye. Allah Muhammed Ali bizleri şeytanın şerrinden, zalimin zulmünden, haksızın küfründen, bütün kötülüklerden, doğal afetlerden, görünür görünmez kazalardan saklaya, bekleye, koruya, gözete. Secdeye inen başların, Allah Allah diyen canların, dilde dilekleri, gönülde muratları kabul ola. Hazreti Pir bizleri korktuğumuza uğratmaya, umduğumuza nail eyleye. Üçler, beşler, yediler, 12'ler, 14 Mayıs parklar, 17 kemerbestler ve kırkların katarından, didarından ayırmaya. Dil bizden, yardım Allah'tan ola. Gerçeğe hü, memine ya. Allah Allah, Bismillah, Allah Allah, Allah Allah. Nimeti celullah, bereket alullah, şefaat eyle ya Resulallah. Arsın eksilmesin, taşsın dökülmesin, yiyenlere helal, yedirenlere delil olsun. Bir lokması 40 kadaya karşı gelsin. Lokma sahiplerinin lokmaları kabul, yüzleri ak olsun. Ve lokmalar lokma sahibinin defterine kaydolsun. Gerçeğe hü, mümine ya. Lokmalar dağılacak, razılık alınacak.
Abi lokmaları başlatın dağıtmaya orada.
Dağıtın, lokmaları hemen başlayın.
Karabalık bir şekilde dağıtırsanız biz de geç kalmayalım fazla.
Yani
Bir de canlar verelim Muhammed Mustafa ve Ehl-i Beyt'ini canı gönülden selavat dediğim zaman Yüce Allah'ın selamı ve rahmeti Muhammed Mustafa'ya, Ali el Murtaza'ya ve onun evlatlarına olsun. Bu selavatın Türkçesi.
ve Hazreti Peygamber, ben bilimin, şehriyim, kapısıyım, Ali şehridir demiştir. Ve Napolyon'un bir sözü var, diyor ki dünyada para, para, para. Ben de diyorum ki biz Alevileri kurtaracak iki tane nokta vardır. Bir, okumak, iki, ekonomik yönden güçlü olmak. Çocuklarımızı okutun. Hangi şartlarda olursa olsun okutun. Çocuklarınıza sakın gerizekalı demeyin lütfen. Lütfen. Sus, sen küçüksün, sen konuşamazsın, senin aklın kesmiyor demeyin.
Çocuklardan, çocukların yaramazlığından rahatsız olsun diye okula yazdırmayın. Okumaları için yazdırın. Ben 30 yıl öğretmenlik yaptım, öğretmen emeklisiyim. Biliyorum. Çocukların psikolojisini çok iyi biliyorum. Onun için bilin, size bir şey daha söyleyeyim. Bu çocuklar bizden çok onurlu. Biz belki onurumuzdan ödün vermişizdir çıkarımız için ama onlar henüz onurlarından bile ödün vermemişler. Onlar masumdur. Onlar bizim geleceğimizdir. Bana bir canlı söyleyin. Sabahleyin dört ayaklı, öğlene iki ayaklı, akşama üç ayaklı.
El nizam, göz terazi, herkes hakkına oldu mu razı? Elimizde yoktur tartile terazi, herkes hakkına oldu mu razı? Allah da size razı olsun. 12 hizmet.
Xêr bi selamet.
Ma nika cem qedîya, namê to çik o?
Namê ma Aysel a.
Peki cem de qalê ya Heq, ya Xizir, ya Kureş, ya Mansur nêvat? Qe zanê ma ra venga Heq nêda. Nîya beno?
Ma bibo mebo, mecbur nîya vanê. Nika alem Baba Kirmanc nîyê ke hên vaze.
Hey?
Baba Kirmanc nîyê ke hên vaze, o verêne bî hên vatêne.
Ma kotî ra, sima çi kesî?
Ma Baba Mansuran me.
Ya.
He.
Nênîyo?
He.
Peki, bimanê weşîye.
Sağ ol.
Ma ve xêr dî.
Xêr ve selamet.
Çitur a, rind a?
Rind ane.
Namê to çik o?
Namê mi Gül a.
Peki cem venga Heq da, zanê ma venga Heq nêda? Kures, Mansur, ya Xizir, ya Ana Fatma nêva? Zanê ma ra. Ne vana çi, ne vana çi?
Vallahi nêzon ke se vajîne.
Peki, bimanê weşîye.
Xêr ve selamet, xêr ame.
Ma nika Pilemurî de cem evi de me, cem girêda. Zanê ma venga Heq, ya Xizir, ya Kures, ya Mansur, ya Ağuşan nêvat? Ne vana çi na qese ra, ne vana çi?
Vanîme çi, vanîme tabî. Düzgün Baba, Munzur, Xizir, Golê Bugere,
Hewsê Tasnîye.
Hewsê Tasnîye, Hewsê Pîrê Xanku, nas, Yenîyo Pîl, nas dostê ma de yardımcı vone.
Allah Allah.
Xêrê yalmış kerune. Pêrune rê nuna xêre bidone.
Namê to çik o bira?
Namê mi Metin o.
Ya.
Sima kî xêr amey, ta na cem girêdo, her zaman raa ho biramime.
Ya.
Her zaman yardımcı me, cem evi rê yardımcı bîme. Zaf zêçê ho geleneyê ma, göreneyê ma bivêno. Raa ma biramo.
Peki, bimane wesîye.
Sağ olasın.
Na mileta ma qama çi niyet amo, Heq qewul kero.
Sağ ol, Heq loqmê pêrune qewul kerine, xêre, xêr de şêrine.
Allah.
Xêr ve selamet.
Çitur a, rind a?
Sağ olasın, rind a.
Namê to çik o?
Qemer o.
Lazê kamî ya ti?
Lazê Kürt Qemer ne.
Henî yo, pîyê to şî Heqî oynan ke.
Doğrudur.
Nika cem ra vecame, çi niyet ra ama, Heq qewul kero.
Sağ ol, Allah razı olsun.
To vana, ne ma seyr ken, sarê Pilemorî selam olsun.
Vallahi ya pek fazla şey.
Peki, îtka sarê Pilemorî, sarê Erzinganî pêrune selam hürmet vame. Herkese selam gönderiyoruz.
Tabii, tabii, herkese selam.
Merhaba.
Seni tanıyabilir miyim?
Adım Erkan.
Evet.
Diyarbakırlıyım.
Evet.
22 yaşındayım.
Cem'e gelmiştin.
Cem'e ilk defa geliyorum.
Nasıl buldun Cem'i? İlk kez mi geliyorsun Cem'e?
İlk defa geliyorum ve gayet gerçekten de yani herkesin gelip görmesini istiyorum cemevlerine. Alevilikten ziyade.
Alevi Kızılbaşları gelip tanısınlar diyorsun, değil mi?
Tabii, hangi dine sahip olurlarsa olsun Aleviliği tanımalarını istiyorum. Ve artı Pülümür'de olursa haftada bir veya ayda bir cemlerin düzenlenmesi hem halkın...
Bizde genelde Hızır orucunda olur, her hafta olmaz genelde bu coğrafyada. Kızılbaşlarda her hafta yok.
Olabilir.
Peki, çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Ti ravê xêr ama.
Ma xêr.
Xêr ve selamet.
Çitur a, rind a?
Weşîya to ya, ti wes be. Ti se kena, çitur a?
Ti wes be, namê to xêr çik o?
Namê mi Yadigar a.
Ha, Yadigar, soy ismi?
Yüce.
Yüce. Peki ti çi hizmet kena
Mi îta cemevî de ez cenazu şun.
Ya.
Ez îta xizmeta îtay kon.
Ya.
Milet ya van ke biyerê her kesî.
Peki, Heq xizmeta to qewul kero.
Anikek bînê üye îta.
Ya.
Am vanê yardım bike.
Ya. Heq xizmeta to qewul kero.
Sağ olasın, Haqa ce
ama zanê ma venga Heq nêda, zanê ma venga Heq nêda.
Veng nêda, ma veng da, ma qelbê xo de vame ya Düzgün, ya Xizir, ya Yenîyo Pîl, ya.
Peki.
Ma vame yanî.
Peki, çîyê vana nê ke ma seyr kenê?
Ma miletê ma pêrune rê honde destê kewonê Xizirê koy selamê mi esto. Qurvet de domanê mi estê.
Pêrune selam.
Düzgün dînê pêrune de alvoz bo.
Allah Allah, Allah.
Xizirê dest ko.
Allah Allah.
Mahmut Ateş.
Namê to?
Mahmut o.
Ya. Bira ma nika cem ra vejame, ne vana cem çitur bî?
Valla cem rind bî, tenê qelebalix, ya xunde qelebalix nêbî.
Ya, rind bî.
Yanî rind bî.
Ya. Tenê zanê ma veng Heq nêda, ay ma tenê, baba, tenê zanê ma ke veng Heq nêda.
Herhalde hoca belki zonê ma nêzaneno.
Pîr nêzaneno.
Herhalde. Nêzaneno.
Ne vana şey, na miletê ma çi niyet ra amo na cem, Heq qewul kero cevabı.
Ma se vacime, jü ke di-hîrê serrî cem nêvirajîno, halkî tena o ko yanî herhalde bîyo serdin. Yanî honde yanî ma ra kes nîyamay be yanî.
Gerek ke seyr kenê to vana, nê ke ma seyr kenê to vana, miletê ma ra.
Ma ra pêrune rê selamê ma esto. Hazreti Xizir, destî îmamû, îne rê yar ve yardımcı bo.
Adım Düzgün, soyadım Erdoğan.
Cem yapıldı şu anda. Cem'de çıktık.
Evet, Cem evinde kurulan Alevi Kültür Dernekleri Pülümür Şubesi'nde şu an yönetim kurulu üyesiyim. Evet. Bugün ilk cemimizi yaptık. Allah hayırlı uğurlu etsin diyelim.
Allah Allah diyelim.
Bütün vatandaşlarımızın katkılarıyla oldu bu. Bu konuda bütün vatandaşlarımıza da teşekkür ediyoruz. Sağ olsunlar, var olsunlar.
Yemek verildi, aşure pişirildi.
Evet, kurbanlarımız vardı. Beş kurbanımız vardı.